Her eşik bir sonraki eşiğin alt basamağı oluyorsa, bizi eşikten kapılardan kapılara geçiriyorsa, buradan bir başka kapıya geçelim istiyorum.
Buyurun.
Nimet Hanım'ın e, aslında çok görünür bir tarafı olduğunu biliyoruz. Anlatıyor her şeyini, kitaplarını, kendisini ama ben onun hep e, görünmeyen tarafıyla daha çok ilgilendim. Kapalı bir alanıyla. E, hani beni aramaya ve onu bulmaya da iten buydu aslında e, sevgili seyirciler. Çünkü ben yıllar önce kitaplarını duymuştum. Sonra da izlerken videolarını e, aslında arkada çok başka bir mekanizmasının işlediğini, bir kadın yani bir Gayanna e, hizmetinde olduğunu, projesinde olduğunu, e, beni en çok etkileyen sosyal projeye çevirdiği e, niyetlerini e, yani etkileyen şeylerdi. Şimdi bağlayacağım konuları birbirine ama e, buradan başka bir yere çıkacağız. Şimdi derinliği olan e, Nimet hocamızın ben en çok yazma serüveniyle ilgilendim. Çünkü ben de yazıyorum. O da yazıyor. Ama bir yazar, yazar olarak yola çıkmanın hep bir başlangıçları vardır. Ne olmuştur da bizi o yazmaya götürmüştür? Çünkü bizim Anadolu topraklarının bir takım sözleri vardır. Kimi saz ile, kimi söz ile, kimi sanat ile, kimi gitar ile, kimi resim ile herkes kendine dair bir türküsü vardır, bir söylemi vardır ve bunu söyler. Biz de herhalde yazarak ifade edenlerdeniz, biz yazarlar. Şimdi soru şöyle, Nimet Hocam yazmaya nasıl çıktı bu kitapları, ne oldu da onu yazayım, yani ben bunları bir yazayım dedi. Ondan <laughs> sonra da oradan da esas benim e, ilgi alanım olan konuya geçeceğim. Hocam ne oldu da o kalem elinize düştü de elinizde sırlandı o kalem?
Aa, şimdi öncelikle ben bu yola e, bir yazar olmak hevesiyle çıkmadım. Benim e, fakat e, ortaokulda, ilkokulda ve lisede e, hocalarım benim çok iyi kompozisyon yazdığımı söylerlerdi.
Ee, özellikle de lise yıllarında hocam, edebiyat hocam bir gün şöyle söyledi. Nimet dedi, sen bütün okulda en iyi kompozisyon yazanlardan birisin. Tabii o zaman ben çok şaşırdım. Ya insan, hani hakikaten insan kendisini değerlendiremez. E, ve daha sonra e, baktım bir şeyler yazıyorum. Yani notlar alıyorum, sözler yazıyorum. Mesela e, sana en büyük dost yine kendinsin diye bir yazı yazmıştım vakti zamanında. Ama bunun da bir hikayesi var. Daha sonra karşılaştığım bir üstattan e, duyduğum bir cümleye çok benziyordu. Çünkü o da şunu kullanmıştı. Sizin en e, büyük dostunuz kendiniz, sizin en kötü düşmanınız beninizdir diye. Ben de sana en büyük dost yine kendinsin demiştim. Yani oradaki kendin aslında özün.
Eyvallah.
Özün.
Kendilik değerin, evet, evet.
Özünü bilirsen kendini bilirsin aslında.
Evet. Evet.
Ee, sonra aradan tabii zaman geçti. Benim aslında hayat hikayemde bir de doğulu bir ailenin kızıyım. Babam aydın bir insandı. Okumaya çok meraklıydı. Günlük gazetesini hep alırdı. Ee, gerçekten çocuklarını da okutmaya çok hevesli bir babaydı. Fakat nedense ben liseyi bitirdikten sonra babam beni üniversiteye göndermeyince ben çok büyük bir keder duydum. Çok büyük bir acı duydum. Çünkü seviyordum okumayı, anlamayı, yol almayı hep sevdim. Çocukluğumda da çevremdeki büyüklerimden çok duyduğum e, cümleleri hiç unutmadım. Beni hep e, işaret ederek e, benden bahset, bahsediyorlardı. Yani övgüyle bahsediyorlardı. Akıllı olduğumu söylüyorlardı. E, becerikli ve yetenekli olduğumu söylüyorlardı. E, dili çok iyi kullandığımı söylüyorlardı. Yani bunları büyüklerim söylüyor. Tabii bunlar aslında belki de bunlar da insana yön veriyor. Bu duydukları da yön veriyor. Mesela babamın rahmetli hiç unutmam. Sen başkasın, sen farklısın, sen diğerlerinden farklısın demesi de beni çok yani dikkatimi çekmişti. Hatta bir gün babama sordum, baba neden böyle söylüyorsun? Hani benim farkım ne ki diye sorduğumda, e, e sen çok farklısın dedi. Yani belki o da bu farkı tanımlayamadı.
Açalım, açamadı konuyu. <laughs>
İşte bu araştırmacı merakım, kimliğim beni bir gün e, Kur'an-ı Kerim'in apokrifasını yazmaya itti. Şöyle oldu. Ben bu arada üniversiteyi de e, geç okuyanlardanım ama
Evet, evet, sosyoloji okudunuz.
evet ama e, yüksek onur derecesiyle bitirdim. Çünkü zaten çok benim elimden alınan bu e, fırsat e, ben de o kadar e, zaten araştırmayı seviyorum. Büyük bir keyifle, büyük bir zevkle okudum hakikaten. E, ve o ukde de e, içimden e, kalktı <laughs> diyeyim. İşte e, bir gün bu Kur'an-ı Kerim'in apokrifasını yazma hikayesi ile başladı benim yazarlığım. Eşime dedim ki yani bir sunum yapacağım ve İslamiyet üzerine bir araştırma yapmam gerekiyor. Sunumu da bunun üzerine kurgulamam gerekiyor. Ben dedim ki ben Kur'an-ı Kerim'i de okuyacağım. Madem İslamiyet'i anlatacağım, o zaman Kur'an-ı Kerim'i de okumam gerekiyor dedim ve başladım okumaya. Ve okuduğumda ki o dönemler Zen eğitmenliği yapıyorum. Gerçekten kendimle ilgili çok ciddi çalışmalar içerisindeyim. Anladıklarım, kavradıklarım var. Sanki böyle üzerimden böyle bir, bir perde kalktı ve ben çok farklı algılamalarla, çok farklı düşüncelerle Kur'an-ı Kerim'i de okuyunca şunu gördüm. Nasıl olur da bu kadar güzel evrensel bir bilgi bu kadar üstü örtülür? Zaten apokrifa da bu demek.
Evet.
Üstü örtülmüş, kapanmış gelir.
Dörtün.
Apokrifa Grekçeden gelir. E, halktan gizlenmiş, saklanmış. Ama bu e, aslında çarptırılmıştır gerçek anlamı. E, yani e, şöyle yorumlanır Google'da aradığınızda, e, gerçekliğinden şüphe edilen gibi yorum.
Evet, evet. Evet, evet.
Ama değildir.
Öyle ben de okudum.
Ben kitabımda e, bu kelimenin Grekçeden geldiğini e, ve anlamının e, ne olduğunu açıklamıştım zaten. E, dolayısıyla şimdi bir taraftan da iki bin dokuz iki bin sekiz yılından bahsediyorum. Şimdi bu topraklarda e, gerçekten bir kadın olarak ve böyle bir Türkiye'de e, böyle bir kitap yazmak aslında cesaret istiyordu.
Çok büyük. Çok büyük.
Ve biliyorsunuz e, Turan Dursunlar, Bahriye Üçoklar, işte gerçekten e, ilahiyatçı olmalarına rağmen öldürüldü bu insanlar.
Evet. Evet.
Bu fikri ilk önce eşimle paylaştım. Dedim ki eşime, ben e, Kur'an'a dair bir kitap yazmak istiyorum dedim. Yani bu yaptığım çalışmayı e, biraz daha ilerletip kitaba dönüştürmek istiyorum. Bu konuda ne düşünürsün Özkan dedim eşime. Nimet dedi, eğer dedi gerçekten yazmak istiyorsan yaz, ben arkandayım dedi. Tabii ben kitabı yazdım. Bu arada öğrencilerim var, öğrencilerimiz var, eğitimler veriyoruz. Ezoterik eğitimler veriyoruz, zen eğitimleri veriyoruz. Ee, tabii herkes bakıyor, ben bir şeyler yapıyorum falan. Bizim öğrenciler merak ettiler. Nimet Hanım, hocam siz neler yapıyorsunuz? İşte bir şey yapıyorsunuz falan. Tabii ben kitabı yarıladım. Kitabı yarıladıktan sonra, yarıyı geçtikten sonra eşime dedim ki e, ben açıklamayayım, lütfen e, böyle bir kitap yazdığımı sen paylaşır mısın? Hani senin ifade etmeni istiyorum, senin açıklamanı istiyorum dedim. Eşim bunu bir sunumda deklare etti e, ve benim böyle bir kitabı yaz, yazdığımı e, deklare etti. Tabii herkes çok şaşırdı ve böylece Kur'an-ı Kerim'in Apokrifası iki bin on yılında yayınlandı.
Yazma serüveniyle e, bir yazma serüvenini açmış oldu diyelim mi hocam?
Yayınlandı. Evet, evet, aynen öyle oldu. Bir, sonra ardından insanlığın apokrifası geldi.
Evet. Hatta oradan bir söz not almışım hocam, insanlığın apokrifasından. Dünyaya gelme nedenimiz ruha hizmet etmektir, bedene değil.
Evet, evet. Ee, insanlığın apokrifası da Tora yazmalarına dayalı bir e, kitaptır.
Hmm.
Çünkü dinler tarihini bilmeden aydınlanma ve farkındalık serüveni bence eksik kalır. Bunu düşün.
Ee, hocam yani gerçekten çok derin konular. Ee, bence kitaplarla ilgili de ayrı bir program yapmak lazım sizinle.
Olur, memnuniyetle, memnuniyetle.
Ee, bunu bunu bence e, ikinci programa alalım. E, çünkü özellikle bilinçteki sıçramalar e, insana dair e, çok çok bilgiler veriyor. Yani e, mesela Küllerinden Doğmak, Gayanna'yı sizden ayrı ayrı dinlemek isterim. Yani böyle gerçekten Çünkü insanın kendini tanımasıyla ilgili çok şey anlatan kitaplar. Ee, buradan şeye sıçrayalım istiyorum. Çünkü Zoom üzerinden yapıyoruz. kırk dakika veriyor bize olanağı. Ee, buradan Zen e, eğitmenliği, benim ben bu bölümle çok ilgilendim nedense.
Evet.
E, bilinç dışımda herhalde böyle beni bu tarafa çeken bir şeyler var. E, yıllar önce bir söz bilirim, yıllar önceden ve herkese söylerim. Lütfen beni doğrulayın. Bu bir Zen Budizm'e ait mi değil mi diye. Zen Budizm der ki diyebilirim. Ben seni değil, ben seni değil, sana olan duygumu seviyorum.
Hı.
Ona vesile olduğun için de seni seviyorum. Ama ben sana olan duygumu seviyorum.
Evet.
O yüzden seni de çok seviyorum. Ee, böyle bu cümlelerle hep kendimi ifade ederdim sevdiğim insanlara. Ee, belki buradan dolayı siz Zen eğitmeniyim deyince çok ilgimi çekiyor.
Hı.
Ee, böyle birkaç cümlede bize Zen eğitimi hakkında bilgi verir misiniz?
Tabii ki. E, Zen aslında duyguları, aklı, düşünceleri, iradeyi, sezgileri yerli yerine oturtma disiplinidir Zen.
Hmm, harikasınız. Harika.
Evet. Zen e, yolda, otururken, yürürken, uyurken, her nerede olursanız olun, zihninizin efendisi olmayı başarmaktır. Duyuların ötesine çıkmaktır Zen. Zen. E, Zen e, soyut ile somut arasında farklı bir yerde olmaktır. Bunu da konuşuruz. Yani Zen gerçek, e, Zen bir de anlatılamaz.
Evet.
Zen yaşanır.
Yaşanır. <laughs>
Yani, yani size desem ki e, bir elma versem size, desem ki bu elmayı ısırıp Bilge Hanım bunun tadını bana anlatır mısınız desem.
Anlatamam. Tadını bilen bilir. <laughs>
Ama size desem ki bu elmadan bir ısırık alır mısınız dediğimde işte zen budur.
Hmm, denersiniz en azından.
Zen e, yaşanır, anlatılamaz.
Yaşanır.
Anlattığınız an onu deforme edersiniz, indirgersiniz, indirgemeye çabalarsınız. Karşısına kelimeler bulmaya çabalarsınız.
Harika, harika. Ee, işte ben de bu e, derinlikler sohbetlerini çok seviyorum. Ee, orada da çok susamış durumdayım. Hele de <laughs> şimdi yurt dışında çok belli oluyor susadım. Ee,
Ama ben sizi tebrik ediyorum. Gerçekten e, bir kere bütün e, konuşmalarınızda, üslubunuzda, soru soruş e, tarzınızda e, bu derinliğiniz zaten yansıyor.
sağ olun hocam.
Yani e, beni konuşturan aslında şu an sizsiniz.
Eyvallah.
Ama e, sizin derinliğiniz de e, bana yansıyor. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ee, benim Sağ olun ama sizin de e, rezonans dediğiniz e, frekans boyutlarında da aslında insanların gerçekten Mevlana'nın dediği gibi hiç e, tanımaya gerek yok, gönülden konuşanlardan olmak.
Sizinle bir şeyleri paylaşmak benim için de çok büyük bir...
Bilginin e, birisinin dilinden, sentez edilmiş birisinin dilinden e, anlatılması çok hoş hocam. E, geçen gün gene sizi bir yerde dinlediğimde şey dediniz. E, yani bilgi içeri giriyor, içeride harmanlanıyor, işte kan oluyor, şu oluyor, bu oluyor. İşte o bilginin o pişmiş hali gibi. Dolayısıyla bilgiyi e, her yerden duyabiliriz. Kitaptan duyabiliriz, okuyabiliriz. Ama ben e, şuna inanıyorum. Hani bizim türkülerimiz vardır. Bildiğimiz bir türkü vardır.
Hı hı.
Sivas'ın yolları. Örnek.
Hı hı.
Fakat Sivas'ın yollarını bir Arif Sağ söyler, farklı söyler. İşte Erdal Erzincanlı farklı söyler.
Hı.
Belkıs Akkale farklı, Sabahat Akkiraz farklı söyler. Ege'deki bir sanatçımız farklı söyler. İşte herkesin bilgiyi nasıl aktardığıyla çok ilgiliyim. Dolayısıyla sizin de tane tane <laughs> bilgiyi böyle e, merdiven çıkar gibi her kelimelerin üzerine böyle zarifle, söyle serçe yürüyüşüyle basarak basarak anlatmanız belki ruhunuzdaki zerafeti de aslında bilginin içine katıyor.
<chuckles>
Bizim ihtiyacımız olan da bence bu zariflik. Çünkü bilgi çok değerli. Ve e, erenlerin bir sözü vardır, hani bilgi zekattır, yere dökülmez.
Evet, evet.
İşte eyvallah.
Çok güzel.
Dolayısıyla e, siz de aman tepsideki bu bilgileri yere dökmeyeyim diye böyle tepsi içinde taşıdığınız e, ta uzaklardan, sizi tanımasam da ta uzaklardan bizlere geçiyor diye düşünüyorum. Bana geçiyor.
Çok teşekkür ediyorum. Yani bu sizin güzelliğiniz. Çok teşekkür ediyorum. Ee, Yani o kadar o frekans, aslında her şey bir frekans. E, bir frekans üzerinden verirsiniz siz bilgiyi de. E, bu da ses, sestir, sözdür, e, kelimedir, duruştur, bakıştır, yaydığınız enerjidir. Hani büyüklerimiz derler ya, yüzünün nuru, parlayan ışığı, yansıttığı ışığı. Yani bilgi sadece ve sadece e, didaktik bir aktarımdan çıkıp içselleşmiş e, bir enerjiye dönüşmüşse o karşınızdaki insana farklı bir şekilde nüfuz ediyor.
Evet.
Farklı bir şekilde ediyor. O yüzden e, e, tabii hak etmek, bu hak etmek e, çok önemli bir mevzu. Onu taşımak, o bilgiyi taşımak, e,
Hocam talep de etmek ama değil mi? Yani talep edene veriliyor yani.
talep etmek, kesin, kesinlikle talep etmek, aramak, sindirmek, yansıtmak, hepsi bir bütün, hepsi birbirini tamamlıyor.
<laughs> Aramak.
İşte orada çok farklı bir e, müzikalite çıkıyor ortaya. Çok farklı bir tını çıkıyor ortaya. E, o da daha geçirgen oluyor, daha etkili oluyor. Hani diyorsunuz ya, e, kilometrelerce uzakta olsam bile ama bir şey var nüfuz eden, bir şey var geçen, bir şey var dokunan. Sanıyorum bu e, biraz yaşanmışlık, e, biraz da adanmışlık.
Eyvallah. Ee, hocam ben doymadım programa. Ee, hani muhabbet baldan tatlıdır yiyemezsin demedim mi? Onun gibi oldu. Baldan öte e, epey bir lezzetli sohbet oldu. Ee, umarım ikincisini en kısa zamanda yaparız. Ee, İnşallah İzmir'e gelirseniz stüdyoda da yaparız. Ee, çok da güzel olur.
İnşallah.
Ee, ben geldiğiniz için, konuğum olduğunuz için, e, sizden olanları bize duyurduğunuz için. Çünkü önce ses vardı, sonra söz vardı. Ee, bize ilham olduğunuz için, bizi derinliklerinize davet ettiğiniz için, biz de koşa koşa geldiğimiz için e, size çok çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür. Çok teşekkür.
Ee, en güzel günlerde, en güzel sohbetlerde, seminerlerde e, görüşmek isterim. Özellikle bundan sonraki sohbetim e, Zen'in açılımı, kitaplar ve sosyal projeniz.
Evet, Gayanna. Gayanna, Gayanna,
Gayanna. Biraz bahsedin hocam isterseniz kapatmadan.
Gayanna isim olarak kendi geldi bana. Yani Gayanna, evet.
Öyle mi?
Bu kitabı yazarken e, acaba kitabın ismini ne koyalım diye düşünürken bir anda Gayanna geldi. Çünkü benim bir makalem vardı, e, Gaia'nın Kızlarına diye. O makalem çok e, kısadır ama hakikaten çok etkilendi insanlar o makaleden.
Okuyayım.
E, oradan da e, böyle bir altyapı vardı. E, Gaia'nın kızları mı olsun acaba dedim. Sonra da Gayanna'ya karar verdim. Gayanna dünya anne demek.
Hı hı.
E, bizler dünyanın temsilcileriyiz. Yeryüzündeki kızlarıyız, analarıyız. E, ve aslında bizi koruyan ve kollayan o büyük güç, büyük Gayanna e, ve onun yeryüzündeki temsilcileri biz. Acaba ona ne kadar sadığız, e, onu ne kadar e, görüyoruz, onun verdiği o güzellikleri ne kadar farkındayız. E, Gayanna e, işte yeryüzündeki temsilcisi olan biz e, kadınların e, özümüzü hatırlayıp e, kendimizi bu dünya çamurundan biraz daha arındırıp e, gerçek gücümüze kavuşmanın e, bir m, altyapısı, öyle diyeyim. Ama
Gayanna bizi bize anlatıyor yani hocam.
bizi anlatıyor. Biz kadınları e, tanrıça kültünden e, bugünkü e, kadının serüvenini anlatırken aslında e, psikososyal süreçleri iyileştirmeyi öncelikle amaçlayan, yani dünyasal tortularımızdan arınmadan ruhsal farkındalığa gidemeyeceğimiz için önce bu dünyada yaşadıklarımızı ele alıp iç dünyamızı önce o tortulardan temizlememizi öngören, e, öneride bulunan, örnekler veren e, ve yol açan bir e, kitaptır Gayanna. Aynı zamanda bir sosyal sorumluluk projesi olarak altı milyon insana ulaştı.
Harika.
Belgesel ödül aldı. E, kendine acıyan kadının değil, kendine inanan kadının yolculuğudur Gayanna. E, ve kadının yeniden e, kendini doğurmasının e, yolculuğudur.
Harika.
E, bunu anlatır. Ve devamı olarak aslında daha sonra gnostik metinlerde kadın e, yaratıcıya en yakın olan kadını yine inceliyorum ve anlatacağım bir sonraki kitabımda.
Hı hı. Çok iyi.
Ama bunun da vakti geldiğinde e, bu da sanıyorum akıp gidecektir. Böyle.
Harikasınız. E, nefesinize, kaleminize sağlık, gönlünüze sağlık, ilhamınıza sağlık. E, inşallah başka bir programda daha derin, daha güzel konularda, yani derinlik arayan bizim programımıza gelsin diyebileceğimiz daha özel konularda tekrar buluşmak üzere.
Çok teşekkür
Ben geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, sağ olun, var olun.
Ben teşekkür
Değerli İzmir'e Dair T V'nin değerli izleyicileri, bugün yine farklı bir konuya, e, çok değerli bir konumla e, noktayı koyduk. Yeniden buluşmak üzere.